Alkışlayalım hadi. Kalbur zaman içinde develer tellal iken, pireler berber iken ülkenin birinde Pamuk Prenses varmış. Gelemediği için cüceleri çok merak etmiş ve ormandan ayrılarak Pamuk Prenses'in evini bulmaya başlamışlar. Kapıyı açmış. Pamuk Prenses'i sormuş. Hastalandı demiş. Ve cüce Pamuk Prenses hastanede uzun süre yattıktan sonra iyileşmiş. Tedavisini çok güzel yapmış. Doktorlarına, hemşirelerine teşekkür edip hastaneden ayrılmış. Da yedi cücelerini görmek istemiş. Pamuk Prenses yedi
Hocam şunu bir çekelim.
Hadi bakar mısın? Sarı, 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 sarı. Sen dur hocam, çocuklar şey yapsın önce.
Böyle bak.
Gel ben seni alayım.
Çocuklar böyle bakın.
Ha?
Evet, Pamuk Prenses.
Oley!
Böyle bak Rengi.
Bom, çok korktuk ama.
Çocuklar.
Al bakalım.
Ya teşekkür ederim.
Çak ama önce bir tane çak. Aferin. Dur, tamam. Gel bakalım. Çak.
Bak buraya.
El sallayın, el sallayın, el sallayın.
1, 2.
Hadi sen de.
Yeni yıl geliyor. Yeni yılla birlikte şu anda tedavi gören çocuklara bir umut, annelerine babalarına bir umut vermek için bir organizasyon yaptık. Sizlerin sayesinde bu hastalığı yaşayan tüm ailelere gerçekten bir umut vermek istiyoruz. Pamuk Prenses dahil 7 cücemizde bu hastalığı atlatan hastalarımız, İçlerinde mucize çocuklarımız da var. Bu hastalıktan kurtulmak mümkün. Savaşırsa tüm çocuklarımız lösemiden, löseminin her türünden kurtulmak açısından umut içerisinde olacaklardır.
Lösemi gerçekten çok zor bir hastalık. Her aşamasında bu küçücük bedenler hem acı çekiyorlar, hem ebeveynleri çok çok üzülüyor, hem de çok zor bir süreçten geçiyorlar. Ama bu süreç gerçekten mutlu sonla bitebiliyor. Mutlu sonla biten hastalarımızı bir araya getirerek hem hastalarımıza hem ailelerimize yeni yılın getirdiği sevinci ve mutluluğu yaşatmak istedik.
Çok uzun bir süreç oldu. Teşhis konulduğunda 8 yaşındaydım. 45 gün yoğun bakımda kaldım. 2 kez entübe oldum. Bu zor günlerimde beni Pamuk Prensesiyle gelen animatörler olmuştu. Beni çok mutlu ediyorlardı. Şimdi aynı mutluluğu minik kardeşlerime yaşatmak istedim. Onlar da başaracaklar.
Onlar da mutlu olsunlar. Onlara umut olmak istedim. Ben kamuoyuna sesleniyorum. Lösemi tedavi edilen bir hastalık. Lösemi çocuklara destek olmak için kök hücre bağışı yapın.
Çok mutluyum yani bu zorlu süreci kızım atlattığı zaman o zaman çok zorlandık. Şu anda çok mutluyum ve başardı yani. Şu anda bu löseminin tedavi edilebilir bir hastalık olduğunu herkese gösterildi yani kızım. İşte bu da lösemi hastalarına umut olsun. Bunların işte bağışıklık, kök hücre bağışlanmasını istiyoruz. Toplumun buna dahil olmasını istiyoruz. Tırımıza yazı yazdık. Dünyayı geziyoruz şu anda. Herkes görsün, duysun bu şeyi. Bu hastalığın tedavi edilebilir olduğunu görmesi için. Şimdi kızım hastanede yatarken o zaman Pamuk Prensesi animatörlerinden çok sevmiştik. İşte bu gün benim kızım da bu Pamuk Prensesi oldu. Çok mutlu oldu. İşte zaten bizim de kendi prensesimizdir kızımız. Bundan sonra bütün lösemili çocuklara umut olmak amacıyla elimizde ne geliyorsa ben ve ailem devam biz hazırız.
Aynen gülümseyelim. Şey.